Beyler bayanlar hepinize selamlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Midstein'e doğru atlıyorum. Livik haritasını. Ana binanın çatısını almak istiyorum. Alacağım da. Öyle tahmin ediyorum. Aldım. Sıra silahta. Abi ne oluyor lan? Lan yapma be. Yapma be. Şu bug'lardan nefret ediyorum ama. Öyle bak ya. Ne oluyor lan? Öyle bak bak bak. Kurtuldun hadi yine iyisin. Bekleyin beyler. Bir sabır. Tamam, AKM'yi bulduysak işiniz bir nevi bitti diyecektim. Demedim. Şu anda diyeceğim. İşiniz bir nevi bitti. Eğer ses kasmıyorlarsa çok zor durumdayım. Abi neredesiniz? Alt birinci kattalar adamlar ya. Reisim gel. Kar 98'in çok güzelmiş. Aslan parçası. Hemen şuradan. Lan 6x'im nerede benim? Ver ulan 6x'i. Adamı bitirmem lazım. Ananı. Lan ne yapıyorsun burada? Aslanım ne yapıyorsun burada? Evet. <laughs> Geldim. Hoppa, seni de aldık. Evet, şimdi şunun yerine Şimdi neden benim 3 leşim var ya? Çalmışlar. Abi ben daha he tamam. Şöyle. Ya abi niye son anda çalma? Çal oğlum, öl artık lan. Şöyle. Reis sıkma. Aynen de böyle sıkmıyorsun. Çok güzel. Adamsın. Burada bir adam daha var. Gördüm seni. Bir dakika. Göster kafanı ya. Hadi. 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 Oo. Öyle kurtulacağını mı sandın sen? Ananı ses var. Önümde. Sondaki binaya çıktı. Yanlış anlamadıysam. Baydım onu. Direkt rush. Headshot yersin. Reis sakin. Hoppa. Sana ölmek yakıştı dost. Önümde de adamlar var. Sanki yürek yedim abi. 10 kişi kaldı. 9 leşimiz var. 9 kişi kaldı aslında. Şimdi buradan da sesler vardı. O sese doğru gideceğim. Hiç bekleyecek zamanım yok. Çünkü adamlar ölüyor ve benim kile ihtiyacım var. Aha gördüm. Evet, öldürdük arkadaşımızı. Son 8 var ve bizim de 10 kilimiz var. Şimdi ne var bu arkadaşımızda? M24 var, alırız.
Hemen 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 hemen. Arkadaşlar birbirimizi öldürmeyelim. Oyun alanına da düşmezsin ki. Son 7 kaldı. En son önümde Allah reis sakin ol. Bak ben bu botları göremiyorum ha. Oğlum ne yelek varmış be sende. Bot muydu lan? Canımı çok azalttı ha. Bence oynayamayan bir insandı. Son 6 kişi. Hedefim bütün killleri benim almam. Adamı gördüm. Hadi koş, devam et koşmaya. Gitmez ki. Şimdi hala 7 kişi kaldı. İnşallah onlar 4 kişidir önümde. Evet. Şöyle bir enerji dönelim. 11 leş, 6 kişi kaldı. 5 kişi. Beyler öldürmeyelim yani. Kill'e ihtiyacım vardı. Üstlere açlayacağım. Bekleyecek zamanım kalmadı. Adamı da gördüm. Yok, gördün mü? Yanlış görmüşüm. Evet, bekleyecek zamanım yok. Size dalıyorum. Hala 5 kişi. 5 kişi de alırsak. Aa, solumda da adam var. Ama hepsi burada. Ben öyle bir tahmin ediyorum. Şimdi. Aha, sis var. Solumda da adam var. Hadi beyler. Sisi atan çıksın ortaya. Aha. Koşma. Bekleyin, size döneceğim. Önce buradaki meseleyi bir halledeyim. Bunun arkadaşı var. Sen de lootuna bakacağım. Evet, son seslerimizi alıyoruz. Ve son killer 12 kişi kaldı. 12 leşimiz var pardon. 4 kişi kaldı. Bunun arkadaşı yakın. Galiba şurada sıkan bunun arkadaşı arkadaşlar. Aha gördüm. Hadi be.
Evet, o da öldü. Son 3 kişi. Hadi beyler çıkın karşıma. Büyük ihtimalle bunlar Kar 98 atışı yapan kişiler. Drop'u aldılar da aynı. Benim görüşüm o şekilde. Oyun da kasıyor. Bu adamlara yaklaştığımı gösteriyor bence oyunun kasması. Şöyle direkt alanın... Aha, adamı gördüm. Aha. Reis sıkma. Yo, adam mı? Adam değilmiş, kusura bakmayın. Adamdı ya. Aynen. Sanki adamdı ama. Bilmiyorum. Evet, son 3 kişi ve ben alanda değilim. Ve aha, sesi aldım. Tam soldalar. Tamam, birbirimizi öldürmeyelim. Geliyorum. Hemen bak yetiştim. Aha, yanında. Aynen. Nasıl ya? Onu da aldık. Evet, son bir. Son bir. Arkadaşlar son bir kaldı ve 14'te işimiz var. Yani güzel bir maçtı bence. Kayda değer. Şöyle hemen yukarı çıkarım. Buraların hepsi bende galiba. Öyle hatırlıyorum. Ben öldürdüm hepsini. Benim daha fazla leşim vardı yani. Bu 16 falandı. Çaldılar. Şimdi son adam geldi. Son adamı bul. Hemen alana gireyim. Son adam pusmuş olabilir ya. Çok korkuyorum. Alanda hoş bir yer alırsam bence son adamı da alırız. M4'teyiz. Tamam. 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 Tamamdır. Tamamdır. Senin yerini öğrenmem güzel oldu. Nereden sıktın bana? Evet arkadaşlar, adamın bu tarafta olduğunu artık öğrendik. Gördüm seni. Yere yatmış bir köstebek. Ya da işte her neyse. Evet arkadaşlar, bir maçımızın daha sonuna geldik. 15 leş ve 1755 hasarım vardı. Bence güzel bir maç. Ben sevdim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Yani ben eğlendim. Bana destek olmak için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.